Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. O gelmiş gençler ya. O süpersiniz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben İdris Hoca. Sevgili dostlar, bildiğiniz gibi LGS'ye 4 hafta kalmış ve bu 4 haftayı çok iyi bir şekilde değerlendirmemiz lazım. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bu süreçte böyle çelik gibi sinirlerinizin olması lazım. Yani bir şey sizin motivasyonunuzu bozmaması lazım. Dikkatinizi dağıtmaması lazım arkadaşlar. Ve siz de dikkatinizi dağıtan unsurlardan bilerek uzak durmalısınız sevgili arkadaşlar. Artık böyle sınav böyle artık son düzlükteyiz sevgili arkadaşlar. Bu son düzlüğü çok iyi değerlendirmemiz lazım güzel dostlarım. Ne yapıyoruz? Bu kamplara devam ve en iyisini yapmak için mücadeleye devam sevgili arkadaşlar. 28. dersimizdeyiz sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi videonun açıklama kısmında online testimizin sonucunu paylaştım. Oraya bakıp testinizin gelişimiyle ilgili bana işte yorumlara yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ben de yorumlara mümkün olduğunca cevap vereceğim. Çünkü ne yapacağız aynı zamanda böyle bazı arkadaşlarımızın böyle gelişimini takip edeceğim sevgili arkadaşlar. Tabii bu konuya ilgiliysen. İlgili değilsen sonucuna bak. Benim sonucum hocam 15 doğruymuş anneciğim deyip gidersin yani. Ama böyle daha detaylı öğrenmek istiyorsun ve bir önceki denemelere de katılmışsan sevgili dostum, böyle bakarım ben yani. Senin için bakarım yani. Tamam mı? Rahat ol. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Videoya başlamadan önce ne yapıyoruz? Evet, tebrik ediyorum seni. Abone olmamışsak abone oluyoruz. Süper. Abone olduğunu düşünüyorum ben seni. Bir de ha süpersin. Bak sen demesen unutacağım bak. Bak videoyu beğeneceğiz değil mi? Yorum yazacağız değil mi? Hocam nokta atsak olur mu? Ya atın abi yani. Yorum yapın, kurban oldum ya. Her şeyi ben mi söyleyeyim yani? Siz artık bu işi biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Yormayın beni. Gel ben sana biraz soru çözeyim sevgili dostum. Bir numaralı sorudan başlayalım. Arkadaşlar bak burada bize bir şey diyor. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi cümleden kesin olarak çıkarılır? Yani çıkarılıp atmak anlamında mı yoksa? Hayır, o anlamda ulaşılabilirlik anlamında söylüyor. Vicdansız gel. Yaşar Kemal'in Çakırcalı Efe üzerine yaptığı araştırmalar sonucunda yazdığı yarı roman, yarı biyografik yapıtı 1956 yılında gazetede bölümler halinde yayınlanmıştır. Güzel. Güzel gel. A seçeneği, eser Yaşar Kemal'in hayatı ile ilgili bilgiler içermektedir. Kurban olduğum. Yaşar Kemal milletin hayatını yazıyor. Yaşar Kemal kendi hayatını mı yazıyor? Kendi hayatını yazsaydı otobiyografi derdik. Değil mi? E hocam o zaman bu yanlış mı? Yanlış tabii ya. Yanlış tabii ya. Gel B seçeneği. Eserde Çakırcalı Efe'nin gerçek yaşamdan parçalar bulunmaktadır. E tamam hocam, eser var, Çakırcalı Efe var da gerçek yaşam ne alaka diye düşünme. Adam burada bak biyografik diyor değil mi? Biyografi nedir sevgili arkadaşlar? Başka birinin hayatını anlatır. Dolayısıyla gerçek yaşamdan bahsetmesi lazım sevgili dostlar. Peki gerçek yaşamdan bahsetmesi hocam? Arkadaşlar biyografi kesinlikle gerçek hayatı konu alır. Ve gerçek hayatın dışında hiçbir şey kabul edilemez burada sevgili dostlar. Tamam mı? Burayı bilelim arkadaşlar. O nedenle evet parçaları bulunmaktadır sevgili dostlar. Bu doğrudur. Bunu bir tuttuk.
Cevabımız B'dir muhtemelen ama biz yine diğerlerine bakalım arkadaşlar. Riske atmıyoruz, tamam mı? Gel bakalım diğer seçenekte bizi nasıl kandırmaya çalışmışlar onu görelim. Eser 1956 yılında yaşamış Çakırcalı Efe'nin kahramanlıklarını anlatmaktadır. Kurban olduğum metinde kahramanlık sözü geçiyor mu? Geçmiyor. Ama hocam adamın adı Çakırcalı Efe yani. Belli bir kahraman bir adam. Yani bir bakış açısı. Ama hocam benim dedem Çakırcalı Efe ile birlikte işte ne yapmışlar? Güreş yapmışlar. Çok yiğit bir adam, kahraman bir adam hocam. Tamam da kurban oldum. Metinde bundan bahsetmiyor. Metinde diyor mu senin dedenle işte böyle bir şey demiyor yani. Bilmiyoruz arkadaşlar. Kahramanlığından bahsetmediği için biz kalkıp burada kahramanlığıyla ilgili yorum yapamayız. Ama gerçek hayatta kahraman mıdır? Kralıdır yani. D seçeneği. Çakırcalı Efe üzerine yapılan araştırmalar 56 yılda tamamlanmıştır. Arkadaşlar 56 yılda tamamlanmamış. Gazetede bölümler halinde yayınlanmıştır. Kimin yazdığı? Yaşar Kemal dayımızın oğlunun yazdığı ne arkadaşlar? Roman. Bu arada Yaşar Kemal'in romanlarını okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten böyle dünya standardında bir yazarımızdır. Fakat işte biz kıymetini bilmiyoruz sevgili arkadaşlar. Belki birçoğunuzda Yaşar Kemal, Yaşar Kemal falan olan arkadaşlarımız var. Yaşar Kemal iyidir arkadaşlar. Okumanızı tavsiye ederim. Yani 100 temel eserin de içerisinde aynı zamanda. Gel bir bakalım sevgili dostum. Sırada neyimiz var? 2 numaralı sorumuz var. Bu soruda bize ne diyor? Diyor ki aşağıdaki tabloda iki farklı sütçünün sattıkları süt miktarı haftalara göre verilmiştir diyor. Aha bakalım sütçüler nasıl sütü satıyorlarmış. Tabii sütçüler arkadaşlar sütü şöyle satmıyorlar değil mi? İşte sütçü sütçü geldi filan demiyor. Ne diyorlar? Süt diyor. Abi dışarı bakın bir süt diye bir ses geliyor. Abi bakın aa sütçüymüş. Acayip demircilerin daha farklı. Adam demirci diyor. Demirci demirci diye gezmiyor. Abi demirci desen kurban oldum. Adam acayip bir ses çıkıyor. Demirci ya. Ne yapıyorsun abi ya? Kurban oldum. Yani öyle oluyoruz ama adamlar rızkının peşinden koşuyor yani. Bizim de rızkımız ne? Soru çözmek. Gel soru çözmeye devam edelim. Bu tabloya göre hangisi yanlıştır diyor. Gel seni yakalayacağım ben. A sütçüsünün, A sütçüsü bu adamız. Dördüncü haftadaki satış miktarı, dördüncü haftadaki satış miktarı B sütçüsünden fazladır. Evet, B'den fazla 300 litre satmış değil mi? Güzel. Bunu eleyelim arkadaşlar. Bizden yanlış olanı istiyor. B sütçüsünün birinci haftadaki satış miktarı, B'nin birinci haftadaki satış miktarı güzel. A sütçüsünden fazladır. Doğru. Evet, seni de eledik sevgili dostum. C'ye bakalım. B sütçüsünün en fazla satış yaptığı hafta ikinci haftadır. B sütçüsü 300 litre. En çok burada mı olmuş? Bakıyoruz. Aha, 3. haftada 350 litre var. Vicdansız, sen yanlışsın. Eledim ben seni. Cevabımız C. Peki D'ye bakalım. A ve B sütçülerinin 3. haftadaki satış miktarları eşittir. Evet, 3. haftadaki satış miktarları eşittir sevgili arkadaşlar. O nedenle bizim bu sorudaki cevabımız C olarak karşımıza çıkar sevgili arkadaşlar. Güzel. Gel bir sonraki soruya geçelim sevgili dostum. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir durumun hem olumlu hem de olumsuz yanı dile getirilmiştir?
Dikkat! Hem olumlu yanı hem de olumsuz yanı. A seçeneği. Bu kitap insanı güldürürken düşündürüyor. Hocam güldürmek olumlu bir şey de düşünmek olumsuzdur demeyeceksiniz. Aferin size. O yüzden burada olumlu yanını vermiş. Teşekkür ederim. B'ye bakalım. Hızlı konuşmasına rağmen kendini iyi ifade ediyor. Bak, hızlı konuşması burada olumsuzluk olarak ifade edilmiş değil mi? Hızlı konuşmasına rağmen değil mi? Olumsuzluk olarak verilmiş ama kendini iyi ifade etmesi olumlu olarak verilmiş. Evet, burada olumsuzluk ve olumluluk var. Yani hem olumlu hem olumsuz tarafını vermiş. Güzel, cevabımız B oldu fakat diğerlerine bakalım. Bu okulda topluma faydalı pek çok birey yetişmişti. Abi net net olumlu yani. Küçük duvar ince bir kireç tabakasıyla sıvanmıştı. Olumsuz yani, değil mi? Öyle düşünebiliriz arkadaşlar. Ama hem olumlu hem olumsuzun bir arada olduğu seçeneğimiz B olarak karşımıza çıkar sevgili dostlarım. 4 numaralı soruya geçelim. 4 numaralı soru. Bu soruda bizden hangisinin yüklemi etken çatılı fiildir'i istiyor sevgili arkadaşlar. Etken neydi sevgili arkadaşlar? Gerçek veya gizli özne olacak. Biz buna etken diyoruz. Bir cümlede gerçek veya gizli özneden biri varsa bu cümle etkendir. Ama bir cümlede sözde özne varsa o edilgen olur sevgili arkadaşlar. Tamam mıyız? Biz ne arıyoruz? Gerçek ve gizli özne. Gel bakalım. Nano malzemeler artık araştırmacılar tarafından daha fazla tercih ediliyor. Tercih eden kim? Bak, gerçek bir özne yok değil mi? Yüklemde L ve N eki var. Dayım seni eledim. Sen edilgensin. Yemez. Anadolu çocuğu yemez. 2. Grafen elektriği kolayca iletebilmesinin yanında mekanik gücü ve esnekliğiyle de devrim niteliğinde bir nano malzeme olarak biliniyor. Bilen kim abi? Bilmiyorum hocam. Evet, bu da bizim için nedir sevgili arkadaşlar? Edilgendir, eledik. Bununla birlikte büyük ölçüde grafen üretimi engelinin aşılması gerekiyor. Gerekiyor yüklem. Gereken ne? Grafen üretimi engelinin aşılması sevgili arkadaşlar. Yüklemde L ve N eki yok. O zaman bu nedir sevgili arkadaşlar? Zaten gerçek öznemiz var. Cevabımız C olur. Bak L, N2 var, gördün mü? Muhtemelen bu da edilgendir. Bu engelin üstesinden gelmenin yollarının bir an önce bilim adamları tarafından açıklanması bekleniyor. Bekleyen kim? Aşı olanlar hocam. Allah da onları affetsin. Evet, burada ne var sevgili arkadaşlar? Edilgenlik var. O nedenle bu sorunun cevabı da C'dir arkadaşlar. Güzel. Gel bir sonraki soruya geçelim. Bu soruda bize diyor ki aşağıdaki soru cümlelerinden hangisi özneyi buldurmaya yöneliktir? Arkadaşlar özneyi buldurmaya yöneliktir dediği zaman dikkat. Gel. Bu haberi nasıl öğrendin? Cevap ver. Bak böyle çözüyorsun arkadaşlar. Sorduğun soruya cevap veriyorsun. Bu haberi koşarak öğrendim. <laughs> Nasıl öğrendin? Koşarak. Bak buradaki arkadaşlar neyi buldurmaya yönelik? Zarfı buldurmaya yönelik arkadaşlar. Zarf tamlayıcısı. Devam. B seçeneği. Beni buraya kadar kim taşıdı? Cevap ver. Seni buraya kadar işte armut taşıdı. Taşıdı yüklem. Taşıyan kim? Armut adlı arkadaşım değil mi? Kim sorusuna cevap verdi mi? Özne abi değil mi? Özne arkadaşlar. Hocam zaten kim sorusu öznenin sorusu değil midir? Tamam, öznenin sorusudur da adam sana yüklemi de buldurabilir burada. Neden? Beni taşıyan kimdi?
Kimdi değil mi? Bak yükleme koyar. Seni taşıyan işte Ali'ydi dediğin zaman bak yüklemi buldurmaya yönelik olur sevgili arkadaşlar. Anladın mı? Dikkat. C seçeneği. Akşam saatlerinde nereye gittin sen? Cevap ver. Akşam saatlerinde işte eve gittim ben. Nereye? Eve. Dolaylı tümleç. Zaten onun sorusu arkadaşlar. Güzel. Zaten arkadaşlar bak nasıl zarfın, kim öznenin, nereye dolaylı tümleci. Fakat bunu bilin ama soruları da arkadaşlar tamamen okuyarak anlayarak çözün arkadaşlar. O nedenle ben diyorum ki hani adam yüklemde kimi koyabilir filan. Tamam. D seçeneği senin gözünde benim değerim var mı? Bak mı? Fiilden yüklemden sonra gelmiş arkadaşlar. O zaman yüklemi buldurmaya yönelik. Yok veya var. Değil mi? Ama muhtemelen senin gözünde onun değeri vardır sevgili dostum. Dolayısıyla bu da ne olur? Özneyi buldurmaya. Var diye bir öznemiz var. Kurban oldum ya. Cevabımız ne olacak sevgili arkadaşlar? B seçeneği olacak güzel dostlarım. Güzel. Gel bakalım 6. soru bize ne diyor? Diyor ki aşağıdaki seçeneklerin hangisinde mi soru eki pekiştirme anlamı vermiştir? Sevgili arkadaşlar mi soru eki cümleye farklı farklı anlamlar katar. Gel burada bakalım hangi anlamları var. Mi soru eki soru anlamının yanında zaman ve pekiştirme anlamı da verir. Eyvallah. Teşekkürler. A'ya bakalım. Yağmur yağdı mı mis gibi toprak kokar burası. Ne zaman mis gibi toprak kokuyormuş? Yağmur yağdığı zaman. Bak burada zaman anlamı vermiş sevgili arkadaşlar. O zaman ben burada pekiştirme var diyemem. Eledim seni. B. Çok güvenilir. Ağzı sıkı mı sıkı bir insandır. Bak ağzı sıkı demiyor. Ağzı sıkı mı sıkı. Yani çok sıkı bir ağzı var demek istiyor. Sıkıyı daha da pekiştiriyor arkadaşlar. Tamam mı? Mesela güzel mi güzel, şirin mi şirin, tatlı mı tatlı dediği zaman pekiştiriyor yani. Olduğundan, o tatlıdan bile tatlı anlamında ifade ediyor. Nitekim burada sıkı mı sıkı dediği zaman arkadaşlar bir pekiştirme söz konusudur. Dikkat! Her koşulda verdiği sözü tutar mı deyince soru anlamı var. Eledik. Sen geldin mi çıkarız bahçeden artık. Yani sen geldiğin zaman bahçeden çıkarız. Ne zaman? Sen geldiğin zaman. Burada da arkadaşlar zaman anlamını vermiş. Cevabımız B seçeneğidir sevgili dostlarım. Tamam. Güzel. Gel senle 7 numaralı soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya örnek oluşturacak bir kullanım vardır diyor sevgili dostum. Sıfat fiil eklerini alan bazı sözcükler eylemsi özelliğini yitirerek kalıcı isim olurlar sevgili dostlarım. Gel bakalım. A seçeneği. Ailelere giyecek yardımı yapıldı. Aha bak giyecek, acak, ecek sevgili dostlar. Burada giyecek derken neyden bahsediyor? İşte bot, değil mi? Mont, işte gömlek, işte pantolon, bunlar giyecek değil mi? Bak bir nesnenin adı oldukları için arkadaşlar bu net. Nedir sevgili arkadaşlar? Kalıcı isimdir. Cevabımız A. Eyvallah. Diğerlerine bakalım mı? Sararmış yapraklar yolu kaplamış. Nasıl yaprak? Sararmış yaprakmışmış. Sıfat fiil ekidir. Yeni yapılacak okul. Hangi okul? Yeni yapılacak okul. Hatta tamlama kurmuş arkadaşlar. Acak ecek sıfat fiildir. Bu şehirde tanıdık bir yüz. Yüz isim nasıl yüz? Tanıdık yüz diyor sevgili arkadaşlar. Bunlar da tamlama yapmış. Doğal olarak tabii ki ne olacak arkadaşlar? Sıfat fiil olarak karşımıza çıkacak güzel dostlarım. Ne yapacağız? Biz burada dikkat edeceğiz sevgili arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar geleneği bozmayalım. 8, 9, 10. 3 tane sorumuz var arkadaşlar. Bu 3 tane soruyu size emanet ediyorum.
Lütfen bu 3 tane soruyu çözün. Bu 3 tane soruda kaç net yaptığınızı yorum kısmına yazın sevgili arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Sonuçlarınıza bakmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve bu videoyu arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi istiyorum sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda, yani pazartesi günkü videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın sevgili arkadaşlar. Sizleri yürekten seviyorum. Görüşmek üzere.